Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, Balıkesirli Manyas ilçesi Salur köyümüze geldik. Salur köyümüzde sekiz yüz otuz metrekare arsa içerisinde tek katlı depoları olan harika bir ev tanıtımındayız. Salur köyünden kısaca bahsetmek istiyorum. Ee, Salur köyü Manyas merkeze yaklaşık beş altı kilometre mesafede. yedi yüz elli hanenin yaşadığı, yolları şu şekilde kaldırım olan harika bir köyümüzdür. Köyümüzde neler var? Kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. Köyümüzde zaten marketler var, jandarma var, sağlık ocağı var, Ziraat Bankası A T M'si var ve Manyas'a beş kilometre mesafede yol güzergahında olan e, Manyas'ın en büyük köyüdür. Eskiden burası belediyecilik olduğu, belediye olduğu için burada hemen hemen pazarımız da var, marketlerimiz var, fırınlarımız var, arıtmamız var. Köy içerisinde suyunuzu, tatlı suyunuzu da alabilirsiniz. Her şey mevcuttur. İlk önce onu söylemek istiyorum. Bizim evimiz zaten şu şekilde gösterelim mi? Yavaş yavaş, evet. Evimiz tek katlı. Ağaçların güzelliğini görüyor musunuz bilmiyorum. Tam bunlardan dört adet büyük çam kozala ağaçlarımız var. Evet, şöyle e, bizim Salur köyündeki evimizin şöyle göstereyim. İlk önce gelelim beraberce. Cephesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaklaşık yirmi yirmi beş metre cephesi var. Zaten sınırımız belli sevgili izleyicilerimiz. Bu şekilde sınırımız buradan başlıyor. Şöyle bir alalım evimizi. Evet, bahçesini zaten paylaşacağım. Tam sekiz yüz otuz metrekareden oluşan köyümüzdeyiz. Ee, sokaklar kaldırım, oldukça geniş. Ee, köyün üst kısmındayız biz ev olarak. Harika bir ev. Buraya dileyen çiçek de ekebilir. Zaten onu da göstermek istedim. Yine sınırımız şuradaki tellere kadar devam ediyor. Evet, bizim evimizin iki tane giriş kapısı var. Bir tanesi burası, diğerini de az sonra sizlerle paylaşacağım. Araç girişimiz de var. Güzel bir kapıdan içeri giriyoruz. Evet, devasa ağaçlarımızdan bir tanesi bu. Evet, ben şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem anlatayım hem göstereyim. Evet, evimiz bu şekilde sevgili izleyicilerimiz. Şöyle bir kapı girişimiz, verandamız var. İlk önce bahçe kısmını sizlerle paylaşacağım. Birazdan da e, özellikle evin içerisinde daha sonra sizlere göstereceğim. Evet, ilk önce bahçemizden başlayalım. Arsa kısmımız bu şekilde. Devasa dört tane birbirinden güzel ağacımız var. Evet, şöyle kliması takılmış. Bizim bu evimiz eşyalarıyla birlikte olarak verilecektir. Ee, şöyle elektrik sayacımızın yeri.
Evet, tek katlı bir evdir. Harika bir evdir. Gerçi bu köyde de iki kat imar var. Dileyen üst kata da çıkabilir. Arsamızın girişi bu şekilde. Evet, gösteriyorum zaten. E, perforje yapılmış camlara ve yerler beton. Betonla devam ediyor. Çamura girmiyorsunuz. Güzel bir masraf edilmiş buraya. Evet, şöyle gösterelim. Sevgili izleyicilerimiz, bu kısım aslında çardak yeri olarak betonu hazır atılmış. Oldukça güzel. Evet. Ve bahçeye farklı böyle çiçekler ekebileceğiniz bir alan. Şöyle yan kısmı da göstermek istiyorum. Evimizin bir kapı girişi de şöyle. Hemen göstereyim. Çatısı bu şekilde. Zaten az önce paylaştığım devasa ağaçlarımızı görüyorsunuz. Evet, burada da bir kapalı balkonumuz var. Yan tarafını da paylaşmak istiyorum. Mis gibi doğayla iç içe. Zaten horoz, tavuk seslerini duyuyorsunuz. Evet, bizim arsamız çok büyük ve arsa içerisinde farklı meyve ağaçları ekilmiş. Hemen onları da göstereyim sizlere. Arsamızdan devam ediyorum. Şurada bir depo alanımız var. Orayı da sizlerle e, açacağız ve göstereceğiz içini. Şöyle devam edelim. Evet, neredeyse ağaçlar çiçek açacak. Evet, şöyle bir tane daha meyve ağacımız var. Kenarlara ekilmiş bunlar. Evet, yaklaşık bir iki yıllık zaten, çok yeniler. Şurada iki tane zeytin ağacımız ekilmiş. Bahçenin kenarına. Evimize şöyle bir bakalım. Ne kadar güzel bir arsası var. Evet, depo alanı paylaşacağım. Ben dediğim gibi dışarıdan paylaştım ilk önce sizlere. Sevgili izleyicilerimiz, burası da e, şu alan, şu iki alan araç giriş yeriniz. E, arka kısımda yol bu arada. Onu belirtmek istiyorum. Evet, şurası da e, şöyle göstereyim. Yine e, fırında bir şeyler yapabilirsiniz. Fırın alanımız yapılmış. Böyle e, odayı da paylaşacağım sizlere. Mal sahibimiz de burada zaten bizlere gösteriyor, yardımcı oluyor. Evet, şöyle bir depomuz var. Evet, harika bir yer yapmış. Galiba sıfır bunlardan burası.
Evet, da yeni.
Evet, sıfır olarak yapılmış. Şurası ne amaçla düşünmüşsünüz?
Orada ekmek pişiriyoruz.
Hı hı.
E, yemek pişiriyoruz.
Evet, evet.
Yani fırın gibi bir şey.
Buraya da odunlarınızı, her şey zaten bahçe e, alet edevatların hepsi burada.
Burada o odunlukları kesmiş.
Evet, onları zaten hatta elektrik de bağlı, su da bağlı. Böyle bir depo alanımız var. Bahçemiz çok büyük arsası. Gerçekten evimiz tek kattan oluşuyor. Ha, dileyen bir kat daha çıkabilir mi? Çıkabilir. Ya da şu kısma bir oda yapabilir. Evet, bu şekilde devam edelim.
Burası da aslında hem verandalık bir yer bırakılmış, betonu atılmış. Hem de buraya aslında bir oda da yapılabilir mi? Yapılabilir.
Tabii tabii tabii.
Aynen, bir oda yaparlar, camekan yaparsınız ön tarafa, şu kısma. Şöyle kendi bahçenizi görürsünüz. Harika bir yer gerçekten. Ee, Salur'da çektiğim yakın zamanda en yeni, en güzel evlerden bir tanesi burası. Onu belirtmek istiyorum. Şimdi evin içerisini paylaşacağım. Klimamız dahi takılmış. Bunlar hepsi dahil fiyata. Onu da belirteceğim bu arada.
Sıfır hepsi işi.
Hepsi sıfır. Gerçekten hiç kullanılmamış. Şöyle bir girişimiz var. Ee, burayı da zaten beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Evet. Boyası badanası yeni. Ee, yerlerimiz taş sevgili izleyicilerimiz. Güneş alıyor. Bugün hava da çok güzel. Harika bir yer. Evet. Şöyle hatta perde bile takmışlar. Burada bile oturabilirsiniz. Evet. Terliklerim de geldi. Kapımız çelik kapı. Çelik kapıdan içeri giriyoruz. Tabii orta yerde bir tane maşingamız var. Olmazsa olmaz köy evlerinde. Klimamız burada. Perdelerimiz takılmış. Duvarları görüyorsunuz ne kadar, hiçbir sıkıntısı yok, tertemiz. Evet, bu eşyalar komple bu şekilde verilecektir. Eve dahildir. Yerleri özellikle paylaşmak istiyorum. Parkedir. Bu evde bir salon burasıydı. Mutfak karşısı. Önce odaları göstereyim. İki tane yatak odası düşünmüşler. Evet, şöyle tertemiz bir odamız var. Gördüğünüz gibi. Yine yerleri parkedir. Burası yatak odası. Evet, çok güzel bir yatak odası. Ve e, bu şekilde eşyalar bile o kadar pahalı ki yakın zamanda eşya aldınız mı bilmiyorum ama gerçekten masraf edilmiş, hemen oturulabilecek bir köyümüz. Güneş alıyor zaten, gösteriyorum sizlere de. Kapılar düzgün, hiçbir sıkıntısı yok. Hani köy olarak düşünmeyin, kapıları hali hazırda düzgün. Yine bu odanın da yerleri parkedir. Aynı yer parkeden. Evet, yine diğer bir odaya girelim. İki tane odamız var zaten e, bu arada. Onun da kapısı düzgün. Şöyle burasını e, misafir odası olarak kullanıyorlar şu anda. Tavanları da göstermek istiyorum. Boyası, badanası, eşyası, mobilyası, her şey gerçekten harika. Bir de şu açıdan alalım. E, benim az önce sizlere gösterdiğim bahçeden cam kısmı. Şöyle de göstereyim. Yine bu cam da sizin kendi bahçenizi görüyor. Perforjeler var. E, demir. Özellikle e, pencereler pimapen. Zaten bütün odalarda aynı şekilde. Şöyle geniş açıdan bizim misafir odamızı göstereyim. Hadi dileyen misafir odası yapar, oturma odası yapar. E, keyfe keder. Her şey olduğu gibi eşyalarıyla. Koltuklar daha e, şurada beş altı aylık bu arada, eşyalar çok yeni. Sizler de fark ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yeni eşyalarımız var. Evet, iki odadan çıktık. Şöyle gelelim. Hemen burada tertemiz bir banyomuz var. Duşakabini var.
Evet, klozeti var, lavabosu var. Yine çamaşır makineniz için yeriniz. Aynı zamanda sıcak su için de böyle bir şofbenimiz var.
Şope.
O da Arçelik marka gerçekten.
Hepsi açık.
E, çamaşır makinesi Arçelik. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece kıyafetlerinizi alıp gelip taşınıyorsunuz. Banyosu da bu şekilde bu arada. Evet, mutfak açık mutfak ve gerçekten sıfır ayarında tertemiz bir mutfak. Köşe mutfak bizi karşılıyor. Evet, özellikle böyle iki üç kişilik aileler için harika bir yer. Yine mutfaktan tabii camımız var. Ee, bahçenize bakan. Mutfak dolaplarımız şu şekilde. Evet, tezgahımız zaten mermer. Mermerit bildiğim kadarıyla. Ee, gayet yeterli. Ee, bulaşık makinemiz var. İşte üzerine ocağımız var. Aspiratörümüz yine şurası. O da var. Lambası var. Her şey hazır. Buzdolabı da bu şekilde sevgili izleyicilerimiz. Arçelik marka dediğim gibi daha çok yeni. Hepsi sıfır ayarımızda. Böyle bir köşe yapmışlar. Bir köşemiz var. Ve mutfaktan çok güzel bir verandaya çıkışımız var. Aynı zamanda e, buradan bahçeye de şu kapıdan çıkıyorsunuz. Yine şu şekilde tavanları yapılmış. Yerleri güzel bir taştır. Evet, harika bir kış bahçesi. Yaz kış burada oturulur mu? Kesinlikle oturulur. Dediğim gibi şu alana tek bir oda yaparsanız bir kış bahçesi oraya da yapabilirsiniz. Eğer çoluk çocuk geldiği zaman nerede kalırım diyorsanız elektrik zaten odamlarda var. Evet, harika bir yer. Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerim, sizlere Balıkesirli Manyas ilçesi Salur Köyü'ne getirdim. sekiz yüz otuz metrekare arsa içerisinde şu anda tek kattan oluşan, aslında normalde ikinci katı da yapabileceğiniz harika bir evimizi tanıttık. Arsası çift yola cephe. Zaten etrafı komple çevrili. İki tane, bir tane çok güzel temiz bir tane hem yemek yapabileceğiniz, ekmek pişirebileceğiniz bir ocağımız var. Bir de odunluğumuz var. Aynı zamanda bence yine bir tane daha oda yapabileceğiniz bir taştan yer yapmışlar. Bir tane mutfağımız var. Mutfaktan çıkış bu şekilde. Gayet güzel bahçeye çıkabilirsiniz. Aynı zamanda iki tane odamız tertemiz hazır ve bütün eşyaları sıfır ayarında. Hepsi e, özel döşenmiş ve eşyalarıyla masa sandalye de dahil olmak üzere eşyalarıyla komple satılıktır. Mal sahibimi gördünüz zaten. Mal sahibim buraya e, zaten fiyatını belirlemiş. Bizler sizlerle açıklama kısmında paylaşıyor olacağız. Evet sevgili izleyicilerimiz, telefon numaram her zaman olduğu gibi e, üst köşede sizlerle paylaşıyor olacağım. Geniş bilgi için beni her zaman arayabilirsiniz. Alıcısına, satıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.